Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen önceki akşam İYİ Partililer ve yeni kurulmuş partilerin de katıldığı kalabalık akşam yemeğine davet edildi. Devlet Eski Bakanı Bahattin Şeker, İYİ Parti'nin Eskişehir kurucuları arasında yer alan ve on dört Mayıs Milletvekili genel seçimlerinde milletvekili aday adayı olan eski Odunpazarı İlçe Başkanı Ramazan Gültekin'le Mehmet Emin Yeşil, Mihalıççık İlçe Başkan Yardımcısı Zafer Sosyal, eski yöneticilerden Neriman Sarıçam başta olmak üzere sayıları kırka yaklaşan İYİ Partili önemli isimlerin Büyükerşen'i misafir ettiği yemeğe, yeni kurulan Ata Parti mensupları, D Y P, Demokrat Parti gibi merkez sağ siyasetin unutulmaz isimleri arasında yer alan Adnan Sagay, İsmail Türk'le Bekir Sıtkı Saraç da katıldı. Düzenlenen yemekte İYİ Parti'nin yeni milletvekili Nebi Hatipoğlu'nun son günlerde Başkan Büyükerşen'e hedef alan eleştirilerini kabul etmediklerini ve haksız bulduklarını belirten partililer Başkan Büyükerşen'e destek oldular.
Eskişehir hocama çok şey borçlu. Ben şahsım olarak e, hocamınla beraberim, arkasındayım. Allah daha güzel günler göstersin. Daha önümüzde çok günler var. Ne olur ne olmaz bilemeyiz ama ben e, buraya geldiği için hocama teşekkür ediyorum.
Eskişehir'in bir marka değerisiniz. Bizim için bir değersiniz. Aslında biz sizlere sahip çıkarken, size destek olurken kendi değerlerimize sahip çıkıyoruz. Sizi biz asla yarı yolda bırakmayacağız hocam. Asla terk etmeyeceğiz. Siz aday olduğunuz müddetçe hep arkanızdayız.
seksen öncesi öğrencisiyim. İktisat Maliye bölümü mezunuyum. O günden bu yana hocam neredeyse biz her zaman yanında olduk. Olmaya da devam edeceğiz.
Hocam modern Eskişehir'in mimarıdır. Ee, çok güzel hizmetler vermiştir. Katıldığınız, şeref verdiğiniz için size de teşekkür ediyorum. Diğer arkadaşlarıma da katıldıkları için teşekkür ediyorum. İnşallah her şey iyi güzel olacak.
Ata Parti adına da söylüyorum. Şu anda şimdilik kadarıyla bizler Eskişehir'de bugüne kadar yapmış olduğunuz hizmetlerin devamı ve daha iyisi için tereddütsüz sizle beraberiz. Gönlümüz de sizle beraber, aklımız da sizle beraber. İki yıl önce Gaziantep'te biz bir geziye gitmiştik. Güneydoğu'yu geziyoruz. Bir alışveriş yaptım bir esnafta. Nerelisiniz dediler. Eskişehirliyim dedim. Dedi ki çok iyi bir başkanınız var, kıymetini bilin. Gaziantep'te bir esnaf dedi başkanım.
Hocam e, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı olmadan önce Eskişehir insanları Bursa'ya, Afyon'a, İstanbul'a, diğer şehirlere gezmeye giderlerdi. on beş yıldır Eskişehir'de hocam belediye başkanı beşinci dönemi inşallah daha da olacak. Farkındaysanız on beş yıldır bütün Türkiye Eskişehir'e geliyor. Bunu sağlayan tek insan Sayın Yılmaz Büyükerşen. Gerçekten öyledir.
Ben e, Sayın e, Vekilimizin, Genel Başkan Yardımcısı söylediği gibi şehirlere gidiyoruz, işimiz dolayısıyla, çocukların okulu dolayısıyla. Nereye taksiye binsek ya da bir yere, nerelisin Eskişehir? Ya ne şanslısınız, niye? Ya sizin ne güzel bir belediye başkanınız var diyorlar ya. Böyle gururlanıyoruz.
Başkan Büyükerşen de güzel sözler ve nazik davet nedeniyle partilere teşekkür ederken, konuşmalar sonrası partiler tarafından Başkan Büyükerşen'e Çin'den yapılmış Atatürk silüeti hediye edildi. Sohbet havasında geçen buluşma çektirilen fotoğrafla tamamlandı.